Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir geçmişe baktığımızda altın fiyatlarının ne kadar çok arttığını üzülerek izliyoruz. En basit örneğiyle 7 Nisan 2022'deki yani tam 2 sene önceki gram altın fiyatına baktığımızda 913 TL olduğunu görüyoruz. Bugünkü yani 7 Nisan 2024'teki gram altın fiyatı ise 2339 TL. Fiyat artışı %100'den fazla. Üzülsek mi sevinsek mi bilemiyoruz. Altın fiyatları anlık değişirken vatandaşlar da sıkça çeşitli altın fiyatlarını internetten aratıyor. Özellikle gram altın, çeyrek altın ve cumhuriyet altın fiyatı en çok merak edilen altın çeşitlerindendir. Güncel altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2339 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2339 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın 3904 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4121 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın 7758 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8121 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın 15.588 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 15.930 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını 15.885 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.125 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın 15.945 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.365 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1694 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1750 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2301 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise 2278 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.